Önce olan şeye siz de inanamayacaksınız. Sizce atladım mı yoksa trolledim mi? Gerçeği sadece yorumlarda söyleyeceğim. Yorumlara yazın bakalım kim yakalamış olayı.
Chat, elektrik kesintisi geliyor diye duyduk. Siz de haber aldınız mı? Faturalar böyleyken bir de kesinti olursa sizce nasıl hazırlıklı olunur? Yorumlara yazın. Hazırım ya da panik moddayım. Bakıyoruz kaç kişi hazırmış. Yorumları okuyorum. Hadi bakalım göstereyim hazırlıklı olanları. Ah mı uyuyorsun yoksa hala buradasın çünkü ben buradayım. Yorumlara <laughs> ben gececiyim yaz da sayımızı bilelim bakalım. Ben buradayım. Peki ya sen? Gerçekten merak ediyorum. Yorumlara yazın bakalım sizce Eşref Tek kaç kişilik bir ekip? <laughs> Ben hala emin değilim ama bence en az 3 kişi.
Yorumlara Aslan Messi yazın bakalım gerçekten geliyor mu göreceğiz. Hah, ben inanıyorum ya siz?
Size küçük bir tüyo getirdim. Bakın burada yazıyor yorumlara 777 yaz, senin de enerjin açılsın. Gerçekten işe yarıyor. Ben denedim, mis gibi oldu. Arkadaşlar 777 yazanların çakraları açılıyor, enerji geliyor. Deneyin, yorumlarda görün. Hadi bakayım, bekliyorum. Yazarken de kalbinizden bir dilek tutun, tamam. Biraz enerji atalım dedim, müzik açıldı. Hadi bakalım eşlik et. Saçlarımı da dansa katmaya bayılıyorum doğrusu. Görünüşe bakılırsa bugün ritim bizimle. Eğlendiysen biliyorsun, o küçük tabelanın dediğini yap. Abone ol, birlikte daha çok dans var, söz. Ben yayındayken niye yayınıma gelip beni üzüyorsun sen? Bak şimdi ellerimi böyle kenetliyorum. Size küseceğim. Gerçekten çok ayıp. Ama belki birazdan barışırız, belli olmaz. Yeter ki tatlı olun, tamam mı? Hadi beni üzmeyin artık. Sen videoda ışıkları kapat, mum yak demişsiniz. Tamam, yaptım. Ama bu mum beni boğacak galiba. <laughs> Başka fikir var mıydı? Biri de demiş ki soğuk duş alırsan enerji dolarsın. Emin misiniz? Hadi bakalım başka ne öneriniz var? En delisini denerim. Evet. Asgari ücrete yine zam mı geliyor acaba? Net 22.104 lira olmuştu ama artık yetmiyor değil mi? Sizce yeni asgari ücret kaç TL olmalı?
Çok fenasınız ya.
Bir kişi kaldı diyor. Hadi bakalım. Bak şimdi biraz çılgınca bir yerden deneyeceğim. Şurayı görüyor musun? Kimse yukarı bakmıyor. Sessizce. Tamam. Hadi Luna, göster kendini. 3, 2, 1. Oo, kafadan. Son saniye numarası işte bu. Ne dedim ben? Kim der ki bir reklam panosunun arkası bu kadar yayında biraz farklı bir enerji var. Çünkü sizlere anlatmak için sabırsızlandığım bir şey hazırladım. Abone olanlara özel küçük bir sürprizim var. Bak şu minik zarfın içindekiler sadece bize ait. Hemen açalım mı? İşte bu parlak kartı hazırladım. Üzerinde sürpriz yazıyor ama asıl güzellik arkasında. Orada sizin Beni bu derde atanlar utansın, utansınlar diye diye ağlıyorum işte. Başka da elimden bir şey gelmiyor. Ama içimde hala bir sızı var. Küçük bir izleyici kitlesi var gibi görünüyor, değil mi? Pencerenin arkasındaki ekibi görüyorsun. Ekrana bu kadar yaklaşmaları biraz haksızlık. Ben de şöyle ufak bir açı değişikliği yapıyorum. Not defteri kalkanı işe yarar mı dersin? Şimdilik idare eder. Ama en garantisi şu. Hazır mı? Tamam, derin nefes. Bugün sakin. Birazdan başlarız. Mikrofonu şöyle çekeyim. Hah, ses gayet iyi gibi. Beni kimse duymuyor sonuçta. Bir dakika. O ışık niye yanıyor? Yok artık, yayındayım. Oh, her şeyi duydunuz mu şimdi? Tamam. Neden bu insanları anlamıyorum ben? Konuşuyorlar, anlatıyorlar. Ama sanki cümleleri havada dağılıp gidiyor. Birinin rehberine mi ihtiyacım var acaba? <laughs> Yani bazıları çok mantıklı görünüyor ama sonra bir şey söylüyorlar ve hepsi karışıyor. Belki de ben fazla meraklıyım.